Lia ve Ciri bana demişti ki okula gel çünkü bugün yeni okulumuzun ilk günü olacak. Aha bir dakika, kapının önünde de bekliyorlar. Hey Lia, Ciri, ne yapıyorsunuz bakayım orada?
Seni bekliyorduk işte.
Çok geç kaldın.
Çok mu geç kaldım? Bir dakika, geç kalmadım ki, tam da zamanında geldim ya. Ne geç kalması? Hadi beni de alın ya. Hey bir dakika, burası niye kapalı? Aha Lia, burada bir şey yazıyor.
Ne yazıyor?
Zenginler okulu, sadece zenginler girebilir. Ben giremez miyim? Aa burada da garip birisi oturuyor ya. O kim?
Sen kimsin lan şişko mavi balina?
Ne şişko diyor Lia bana, ben şişko muyum? Hayır şişko değilim ki, normal biriyim ben ya.
Buraya zenginler girebilir, sen giremezsin.
Zenginler mi girebilir? Ya Lia ne diyor bu? Siz nasıl girdiniz? Ben zengin değil miyim? Siz nasıl girdiniz? Nereden buldunuz o parayı?
Biz Siri ile ücretini ödedik. Siri hatta nakit ödedi. Ben taksitle ödedim. 3 ay taksit.
Evet, bizim için ödemesi çok kolay oldu. Senin için zor mu?
Nasıl? Benim için zor. Benim o kadar param yok ki. Ne kadar buranın ücreti zorba?
Senin paran yetmez buraya. Hadi naş naş yürü.
Oo.
Ya Lia bir şey söylesenize ya. Bana yumruk atıyor. Siz de nasıl bir arkadaşsınız?
Ya sen de bir dur artık ya. Niye böyle davranıyorsun ya? Zorbik misin nesin ya? Yapmasana.
Sen sus lan patlıcan kafa.
Herkes sussun, hadi sınıflara geçiyoruz.
Ya bir dakika, bu kim ya? Sen kimsin?
Hadi abicim sınıflara hadi. Sen de gel bakalım, benim odama geliyorsun, gir içeri.
Tamam geleyim geleyim, bir dakika o. Buradan mı geçeceğim şimdi?
Sen parayı vermiş miydin?
Para mı? Lia paramı verdiniz mi?
Ben niye senin paranı vereyim? Ciri sen verdin mi onun parasını?
Yo, hayır ben de vermedim.
Bir dakika profesör, ne kadar buranın ücreti?
Bana bak koçum, buraya öyle elini sallayarak giremezsin. Buranın ücreti çok pahalı, git bakayım hadi.
Ağzı kokuyor hocam bunun. Almayın zaten buraya.
Ya bak ya bak ne diyor bana ya. Oğlum var ya, oraya gelirsem senin var ya pataklarım, yumruk manyağı yaparım. Düzgün konuş benimle.
Oğlum sakin ol lan, git işine hadi bakayım hadi.
Ya kaç para lan buraya girmek, kaç para ulan bir okula kayıt olmak, söyleyin bana.
Oğlum burası 30 tek elmas lan.
30 tek elmas çok oldu ya. Bence 3-5'e anlaşırız.
Doğru lan, 3 tek elmasa düşürdük ya bu sene.
<laughs> Şuna bak niye %100 indirim yapmış neredeyse. Kesin kimse gelmiyor bu okula. <laughs>
Allah'ım bisteğini ben atayım da bari bulursun bir yerden.
Ya senin paranı istemiyorum. Lia alın şunu, parasını verin. Ciri alın bunu. Oh, bak atamıyorum da. İstemiyorum lan paranı.
Tamam ben ona veririm. Sen nereden para bulacaksın?
Benim bankada param var. Gideceğim bankadaki parama bakacağım. Al Ciri sen de bu elmasları git o zorbaya ver. Bak hala benim üstüme geliyor ya.
Tamam ben de vereceğim. Hadi gidelim içeri.
Hadi gel gidelim Ciri. Moni görüşürüz.
Ya görüşürüz görüşürüz. Bekleyin lan siz, bekleyin. Geleceğim ben şimdi. Arkadaşlar benim bankaya gitmem lazım. Çünkü bütün varımı yoğumu bankada saklıyorum. Tabii ki evimde saklamam. Çünkü çalabilirler. Hemen şöyle bankaya doğru gideyim. Hop tamamdır. İşte banka bu tarafta. Of be, şu bankanın da güzelliğine bakın. İyi ki de bu şehire taşınmışız ya. Oo tamam, içeriye girelim. Evet oha ne kadar güzel bir bankaymış ya. Bir saniye, benim kasam neredeydi? Aha şuradaydı. Hemen şöyle parmak izi kapısını açayım ve içeriye gireyim. Bütün paralarımı alayım şu şekilde. Tamam şimdi şuradaki işte görmüş olduğunuz mavi şey benim sandım. Hemen açalım. Oh bir dakika. Moni Bey kasası. Ya bir stek elmasım var, benim param yok ki. Hemen geri gitmem lazım. Bir dakika, belki profesörle konuşursam onunla anlaşabilirim ve bana indirim yapar. Büyük bir indirim yaparsa ben de o okula kayıt olabilirim. Ama bir dakika ya, Kesin karar vermişti ya. Demişti ki bana 3 stek elmas demişti. Bir stek yetmez. Of ya, benim bir tane iş bulmam lazım. Nerede çalışabilirim? Benzin istasyonunda çalışamam. Bunu da beceremem. Aslında ben hiçbir işi beceremem. O yüzden aa bir dakika, kafede çalışabilirim. Evet evet evet, kafe bence güzel bir fikir ya. Burada çalışırsam hem arkadaşlarım da gelir burada kahve içer okul çıkışı. Ben de onlara yardım ederim. Tamam hop kafe. Aha tamam, nerede çalışayım? Aa, burada çalışıyoruz galiba. Burası kahve yaptığımız yer ve burası da kasa yeri. Ben bu kasada oturup müşteri bekleyeyim en iyisi. Birileri gelirse ben de onlara güzel güzel kahveler hazırlarım. Tamam bekleyelim bakalım, bekleyelim. Tamam, ilk müşterimizi bekleyelim. Oh bir dakika, zorba geliyor.
La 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 la.
Olamaz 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 olamaz.
Kahve zamanı geldi.
Hemen şapka takayım, beni tanımasın. Aa, merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba, ben bir tane white chocolate mocha istiyorum.
White chocolate mocha mı? Tamam veririm ya, siz isteyin yeter. Şu pisliğe bakın, bir de benden kahve istiyor. Arı maskem de yakışmış ya.
Oğlum arı maskesiyle mi çalışır bu, nasıl bir kafeymiş ya, ne olmuş buraya?
Ya kahveni hazırlıyorum arkada, görmüyor musun ya? Allah'ım ya Rabbim, arı maskeme bile laf ediyor. Tamam, senin kahveni hemen hazırlıyorum. Bekle şimdi, tamam mı burada?
Senin sesin bana nereden tanıdık geliyor bakayım?
Hiçbir yerden tanıdık gelemez ya. Sen şöyle geç otur şuraya, ben hemen ayağına getireceğim kahveni.
Neyse ya, bu bir yerden bana tanıdık geliyor da hadi bakalım.
Allah'ım ya. Hop tamam, kahve pişti. Tamam, bu kahveyi de alalım şöyle. Oo buyurun buyurun. Sizin isminiz neydi ya? Çok böyle beyefendi birine benziyorsunuz.
İsmim seni ilgilendirmez lan, al lan şu paraları, yürü git. Hadi yürü.
Oha bu kadar para ne ya? Al tamam kahveni al. Tamam tamam yeter ya. Oha şuna bakın, bir sürü para verdi. Tamam hadi git sen de buradan. Dükkanı kapatacağız biz.
Aa dur, yeni içiyorum kahvemi, yürü lan.
Ya gitsene.
Bana yeni mi vereceksin sen?
Gitsene oğlum, gitsene ya. Kapatıyorum dükkanı diyorum.
Tamam al şu kirli bardağı, hadi görüşürüz.
Iy, bir de ağzının değdi bardağı veriyor. Pislik herif seni. Git lan buradan, bir daha gelme buraya. Neyse arkadaşlar, şu maskemi çıkarayım. Bir sürü elmas attı bana enayi ya. Ben hemen gideyim de şu profesörle bir konuşayım, okula kayıt olayım. Hey hey profesör, nasılsın bakayım?
Sen yine mi geldin lan? Ne için geldin bu sefer?
Bu sefer kayıt oluyorum. Lia, Ciri, kayıt olabiliyorum artık, param var.
Bu parayı nereden buldu ya Ciri? İmkansız bu kadar para bulması.
Ne kadar çok çabuk topladın parayı.
Haha zorba ne oldu lan enayi, hani gelemezdim okula. Aç bakayım beyefendi, al bakayım bu elmasların hepsini. Hatta şöyle atayım.
Önce para, önce para.
Al al al, fazladan atıyorum. Hatta arkadaşlarımın da okul taksitini ödüyorum.
Yuh lan.
He ne oldu? He?
Geç geç içeri. İlk VIP sınıfına girebilirsin.
Oo Lia, Ciri artık bende Lan ne diyorsun lan?
Yok öyle bir şey hocam. Hocam öyle bir şey yok, VIP benim.
Lan ne dem?
Oğlum sakin ol lan. Parasını verdi de girdi okula.
He parasını verdim girdim lan, hayırdır lan?
Hoca sus lan, al lan sen de şunları. Git lan okulumdan.
Yo gitmiyorum, parasını verdim profesör, hadi sınıfa gidelim. Lia, Ciri hadi gidelim, bu easy bırakın.
Ben parayı nereden bulduğunu tam olarak anlamadım. Bu kadar parayı nereden buldun?
Nereden mi buldum? Bankada, banka hesabımdan çektim. Nereden buldum? Hadi bize sınıfı göster profesör.
Buyurun buyurun gelin benimle. Şuradan gidiyoruz.
Aha oley be, yaşasın be, artık bir tane okulda yaşayabiliyorum. Ay ne yaşaması ya, derse girebiliyorum. Hadi gidelim profesör.
Gelin gelin, herkes beni takip etsin. Dersi şimdi başlıyorum.
Tamam başlıyoruz. Aa, bir dakika sıralarımıza geçelim. Ben nereye oturayım ya?
Ciri gel biz yan yana önde oturalım. Şurada oturalım.
Tamam ben de burada oturayım.
Tamam.
Tamam sizi görebiliyorum. Aa, çok iyi. Zorba arkada nasılsın, iyi misin?
Sus lan kokarca, önüne bak.
Of ya.
Şimdi çocuklar ben dersi işleyeceğim işlemesine de öyle olmaz, siz önlere gelin biraz ya.
Tamam şuraya geçeyim ben.
Allah'ım ya.
Ciri yanıma gel burada.
İyi Zorba geç sen de en öne.
Geliyorum.
Geç en öne.
Ben de şu kokarcanın yanına oturayım bari.
Ya istemiyorum ya ben bununla oturmak ya.
Gelin gelin, en öne en öne.
Tamam Zorba öne geçsin ben de buraya geçeyim. Tamam anlat bakalım profesör.
Tamam böyle iyi ya hocam ya. Anlatın başlayalım artık ya.
İyi tamam, şimdi size biraz matematik sorusu soracağım.
Tamam sor, bekliyoruz.
Evet, tahtaya yazıyorum sorunuzu, buyurun bakalım, bu soruyu herkes cevaplasın.
Ben biliyorum Ciri.
1 artı. Ben de biliyorum.
Ben de biliyorum, ben de biliyorum.
Ben biliyorum.
Ben biliyorum, söylüyorum.
Şimdi teker teker soracağım. Tamam, sen söyle bakalım.
2 2 bunun cevabı.
2 mi? Helal olsun ha. Doğru cevabı söylemeyecektik değil mi? Doğru. Yanlış cevap. Sen söyle.
3 3 3.
Tamam şimdi sen söyle.
Bence de 3.
Lan nasıl 3 lan?
Şimdi sen söyle bakalım Zorba.
Hocam 12'dir ya bu, 1 ile 2 12.
<laughs> Fena.
<laughs> Oğlum bunun cevabı 2 lan 2.
2 2 oğlum, ezik misin?
Hani doğru cevabı söylemeyecektik hocam ya. Yanlış cevap söyleyecektik hani.
Ya kafam karıştı biraz. Ya neyse yeni bir soru sorayım ben size.
Ya Moni sana bir şey söyleyeceğim. Sen o paraları çaldın mı? Doğru söyle bak aklıma takıldı.
Hayır çalmadım ya, ayıp oluyor bak ya böyle insanların içinde, Allah'ım ya Rabbim.
Dilencilik yapmıştır Lia bu.
Allah Allah bana çok garip geliyor. Ciri bu işin içinde bir iş var ama neyse öğreneceğiz artık.
Bence de. O kadar zengin değildin.
Evet şimdi.
Ya niye hocam ya? Hocam niye sessizlik? Bir şey konuştuk 2 dakikaya. Hiç siz de hiç ya para veriyoruz rezil oluyoruz ya.
Aha.
Yeni soru geldi.
Bu sefer ilk Zorba cevaplasın. Hadi bakalım Zorba cevapla.
Cevap 51 hocam, 51.
<laughs> Ya tam
<laughs>
Ne gülüyorsunuz lan?
basic bu çocuk. Tam basic.
Ne gülüyorsun lan şişman?
Ezik yürü git.
Konuşma lan arkadan.
Cevap 6 öğretmenim. Ben cevapladım 6 6.
Lan tabii ki de 6 cevap, bunu nasıl bilemedin?
Aha, bir de bu okula gelmiş para vermiş. Hiçbir şey öğrenememiş. Gördünüz mü Lia Ciri hiçbir şey öğrenememiş armut kafa.
Ya bence o yanlış bakıyor. 5 ile 1'i yan yana düşünce belli bir dedi. Yani o kadar olamaz bence.
Bence de o kadar olamaz. Yapabilirsin Zorba bence.
Moni bir daha benimle dalga geçersen seni bu okuldan attırırım ha çocuk.
Lan sürekli beni zorbalıyorsun sabahtan beri. Hem beni okuldan atmakla da tehdit ediyor öğretmenim. Ben bundan şikayetçiyim.
Oturun lan yerinize, son bir soru soruyorum. Bunu bilemeyen var ya çöp kutusuna gidiyor, çöp kutusu.
<laughs> Görüşürüz zorba çöp kutusunda.
Umarım çöp kutusu da ben gitmem. Çok korkuyorum.
Hayır, ben sana yardımcı olacağım. Korkma Lia.
Tamam.
Hadi hadi profesör yap ya, ne bekledin ya? Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar, profesörün saçı <laughs> niye mavi? Bunu anlayan var mı?
Sana ne ya? Tarz öyledir. Sussana.
Tamam ya.
Arkadaşlar sessizlik, yeni sorumuz geldi. Bunu herkese soruyorum. Başta söyleyin bakalım.
Hı.
Bence 2.
Tamam sen söyle bakalım.
<laughs> Bence de 2. Siri'ye güveniyorum.
Tamam sen söyle şimdi.
Hocam bu -1.
Tamam şimdi.
<laughs> Bunun cevabı 2 oğlum. Neyle neyi çarparsan bak, istediğin bir sayıyı birle çarparsan cevap aynıdır. Ezik.
Şimdi seni duvarla çarpacağım, göreceksin bak bakayım nasıl çarpılıyormuş.
Hayır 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 yok öyle bir şey. Profesör ben bundan şikayetçiyim. Yürü lan çöp kutusuna. <laughs>
Ulan sen göreceksin.
Hadi yavrum hadi.
Seni var ya sen göreceksin şişman balina.
Hadi yürü yürü ezik. O gördünüz mü kızlar? Gördünüz mü nasıl ama zeki miyim ben?
Ya biz zekiyiz de bu çocuk çok zorba. Bana bulaşır diye hiçbir şey söyleyemiyorum.
Evet ya tam bir eşek. Neyse gelin yemek yemeye gidelim. Çok acıktım ben. O kadar para verdik bu okula. Bir yemeğini tadalım ya.
Evet umarım San Sebastian Cheesecake de vardır.
Aha, zor mu? Burada bekleyeceksin oğlum sen. Hadi biz yemekhaneye gidiyoruz. Bay bay.
Bekle oğlum sen. Bekle bekle. Geleceğim senin yanına.
Görürüz görürüz.
Bekle.
Oh be, yemekhaneyi gördünüz mü? Ne kadar havalı bir yer yapmışlar böyle.
Ciri senin en sevdiğin yemek neydi?
Ben çorba seviyorum.
Çorba mı? Gel o zaman sana burada var ya 10 numara bir hamburger hazırladım. Bakın.
Ya sen niye hazırladın? Sen burada mı çalışıyorsun yoksa?
Hayır ya ben aldım parasıyla. Allah'ım yarabbim. Oturun hadi yiyelim. Bak bir de yerime oturuyor ya. Lia geç karşıya, ben tost yiyeceğim. Ben tost yiyeceğim.
Ya iyi yersen ye o zaman ben baş köşeye oturacağım.
İyi tamam. Aha bir dakika, zorba geldi yine, bu çocuk geldi.
Ezikler. Ne yiyorsunuz lan ezikler?
Ne mi yiyoruz? Tost yiyoruz. Sen ne yiyorsun?
Aa, ben şimdi biftek yiyeceğim. Siz görün. Ha.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bak biftek diyor, gördünüz mü? Bak yine bizi ezikledi. Var ya bu çocuk elimde kalacak he.
Bu bifteyi nereden buldu? Biz burada hamburger kemiriyoruz.
Arkada VIP lokantası var ya, oradan buldu kesin. Ciri sen de gitsene şunun yanına, biftek yersin. <laughs>
Ben gidiyorum.
Ya bu niye gönderdin kızı ya? Niye kızı gönderdin onun yanına?
Zorba merhaba.
Merhaba.
Ben de seninle biftek yiyebilir miyim?
Hayır yiyemezsin. Sen kimsin de benimle biftek yiyeceksin lan?
Oo. Oh.
Lia gördün mü? Lan sen kimsin arkadaşımıza vuruyorsun oğlum, seni var ya.
Sen kimsin lan benim arkadaşıma vuruyorsun ha?
He?
Terbiyesiz şey seni.
He kime vuruyorsun?
Kimsin sen?
Kime vuruyorsun oğlum sen?
Hepiniz bahçe olmuşsunuz. Birisi patlıcan, birisi polen, birisi de denizlerin şeyi, bu balinası.
Bak bana bir şeyler oluyor. Bana patlıcan. Ben bunu döveceğim lan. Döveceğim lan ben bunu.
Ne oluyor bakayım burada, ne oluyor?
Ha ha ha. Sen... Aha öğretmen geldi, öğretmen geldi. Dağılın dağılın dağılın. Öğretmenim hoş geldiniz. Buyurun tost yiyin.
Hadi gel bakayım Mavili, sen benim odama geliyorsun hadi.
Ya niye beni çağırıyor? Lia dövecek mi beni?
Ben sadece bir çöp kutusuyum. Burada yokum.
Of ya, al şu tostumu siz yiyin o zaman. Bekleyin ben geliyorum arkadaşlar.
Sen sadece patlıcan bir kafasın.
Sus lan.
Ya ben bunu yeter lan yeter lan.
Lia sakin ol, Lia sakin ol, öğretmen burada. Bekleyin geliyorum ben.
Canım arkadaşım benim.
Öğretmenim beni niye buraya götürüyorsunuz ya?
Gel bakalım sen, gel bakalım. Oğlum sen niye bu kadar zekisin lan? Senin bu okula ne işin var lan?
Ya öğretmenim ya zorla geldim. Ben Lia ve Ciri ile aynı mahallede oturuyorum. Bir de arkadaşım Eymoş var, bir de Rico var. Ama onlar hasta, bugün gelemedi.
Ya bu okula biz sadece böyle birazcık garip insanları alıyoruz yani, para verip geliyorlar ama sen çok zekisin bu okula göre.
Ya öğretmenim ya aslında benim de çok param yok ya. Ben çok fakir bir aileden geliyorum.
Bak evladım, buradaki herkes eşittir. Bir sıkıntın olursa hemen bana söyle, ben her şeyi halledeceğim burada.
Öğretmenim o zaman yeni derste öğretin tamam mı merkeze doğru ya?
Tamam, herkese göstereceğim her şeyi, sen hiç merak etme. Şimdi benim aklımda 10 numara bir ders fikri var. Onu yaptığım zaman göreceksin kimin ne olduğunu.
Tamam öğretmenim tamam. O zaman biz nereye gelelim?
5 dakika sonra herkes sınıfta olsun, hadi bakalım.
Tamam ben arkadaşlarıma haber verip geliyorum. O sınıfımız neredeydi ya? Hep karıştırırım. Aa tam burada burada. Tamam ben arkadaşlarımı çağırıp Geliyorum. Oo Ciri, Lia gelin gelin hadi sınıfa gitmemiz lazım. Öğretmen beni çağırdı. Şu zorba eziğine bakın. Bir şey öğretecekmiş bize.
Ne öğretecek ki? Matematik mi İngilizce mi?
Bence İngilizce olabilir. Matematiği az önce yaptık.
Evet doğru diyor.
Doğru.
Doğru diyor. Hadi gelin sınıfa gidelim. Aha zorba da burada. Ne yapıyorsunuz öğretmenim burada ya?
Durun bakalım, sizi farklı bir sınıfa götüreceğim. Burada daha farklı bir ders işleyeceğiz.
Daha farklı bir ders mi? Ha ne diyor ya? Tamam öğretmenim gidelim hadi.
Gelin gelin hadi. Evet çocuklar, herkes bana baksın. Sınıfa gidiyoruz şimdi.
Bu nasıl bir sınıf ya arkadaşlar, gördünüz mü? Yerin altına sınıf yapmışlar gizli gizli.
Gelin bakalım, herkes gelsin.
Aa bir dakika, burası neresi öğretmenim?
Şimdi bu dersimizin adı Spleef.
Tiplif mi?
Daha siplifi bilmiyor lan bu. Nereden bilecek ki zaten?
Ya bir dakika ya öğretmenim, ne o ne demek anlatır mısınız?
<laughs>
Oğlum bak, bu bir beceri oyunu. Şimdi burada tekli takımlar halinde yarışacaksınız ve biri birinin altını kıracak. Aşağı düşen kaybeder ve sırrını açıklamak zorunda kalır.
Sırrını açıklamak zorunda mı? Eğer sırrını açıklamazsa ne olacak peki?
O zaman aşağı düşüp lavda yanar.
Aha duydun mu zorba, seni yeneceğim ve bana bir tane itiraf yapacaksın.
Sen mi beni yeneceksin?
Görürsün yeneceğim. Hadi öğretmenim oynayalım. Ben zorba ile eşleşmek istiyorum. Bu arkadaşlarımla eşleşmek istemiyorum. Onlar benim yakın arkadaşım.
Tamam bakalım, ikinize de kürek veriyorum, başlayın. Girin içeri ve başlayabilirsiniz.
Gel bakalım, gel buraya, gel İzik, gel.
Gel lan buraya.
Gel.
Gel lan buraya.
Hadi Moni yapabilirsin.
Tezahürat yapın bana arkadaşlar. Yapacağım yapacağım. Gel lan buraya gel.
Moni, Moni,
Başarabilirsin.
Yapacağım yapacağım
Moni.
Moni.
yapacağım. Bekle bekle. Lia çok hızlı ya bu.
O hızlıdır ya, o boyunda iyidir.
Aa küreğim kırıldı. Bir dakika.
Gel lan buraya.
Öğretmenim öğretmenim mola mola mola.
Gel lan buraya.
Yeni kürekler verin.
Mola veriyorum, mola veriyorum. Gelin bakalım.
Yeni kürekler yeni kürekler. İkinci round ikinci round.
Herkese 3 tane kürek atıyorum.
Oo tamam, oo çok iyi. Tamam zorba, hadi başlayalım bakalım. Hadi hadi gel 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 gel.
Gel lan buraya, yeneceğim şimdi seni.
Ha, oh.
Gel buraya.
Az kalsın.
Gel buraya.
Lia Lia çok sıcak, aşağısı lav dolu.
Gel buraya.
Sakın düşme, dikkat et.
Tamam tamam düşmeyeceğim.
İteceğim seni aşağı, gel buraya.
Hop hop. Ah yapamadım.
Hayır.
Ah düştü düştü düştü.
Aa, aa.
Öğretmenim yanıyor zorba. <laughs> Yendim.
Helal be çocuğum, helal be çocuğum.
Düştü Ciri, düştü, gördün mü?
Evet, Moni kazandı.
Kazandım kazandım.
Helal be.
Oley be kazandım ya kazandım ya. Gelecek şimdi zorba birazdan. Ondan itiraf alacağız. Bakalım ne diyecek bize. Zorba hadi hadi öğretmenim itiraf yapsın hadi lütfen.
Bir şey itiraf etsin öğretmenim, hadi bir şey itiraf etsin.
Hadi bakalım, hadi bakalım, itiraf et.
Hayır, hiçbir şey itiraf etmiyorum.
Evladım, eğer itiraf etmezsen seni bu okuldan atmak zorunda kalacağım.
Parasıyla değil mi hocam?
Yok, para falan değil, burada öğretim daha önemli.
İtiraf edeceksin oğlum. Hadi lan bak 3 tane arkadaşımız burada bekliyoruz. Hadi hadi itiraf et.
Ya iyi tamam be. Teneffüslerde dolabın içine girip osuruyorum ben sürekli.
<laughs> Duydunuz mu? Lia, Ciri osuruyormuş dolabın içine girip.
Aa, <laughs> ben biliyordum, benim dolabımın içine de yaptı galiba. Çünkü benim dolabım bok kokuyordu.
<laughs> Duydunuz mu? Öğretmenim bundan sonra zorba dolaplara yaklaşmasın, tamam mı?
Ulan zorba, sana dolap yasağı getiriyorum.
<laughs> Öyle zorbalarsan.
Ulan ulan sen var ya göreceksin, sen göreceksin oğlum.
Hadi git bakalım, git git osuruklu git buradan, kokutma burayı. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar, bizi zorbalayan İzi'ye dersini verdik sayenizde.
Ciri gördün mü, kokarcaymış. Hani geçen gün dolabım kokuyordu ya, demek ki zorba yapmış.
Evet, Ama benimkine yapmamış. Çok iyi oldu yapmadı.
Evet.
Aa.
Ciri'nin dolabını kurtardık. Ben zaten yeni geldim. Benim dolabım bile yoktu. O zaman hadi arkadaşlar gidelim oyun oynamaya gelin. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Ayrıca kimseyi zorbalamayın.
Arkadaşlar abone olmazsanız sizi de zorbalarım.
Ya sus be sus be, konuşma be konuşma.
Sus lan sus lan sus lan sus lan artık sus lan.
Gelin lan buraya. Gelin oğlum buraya.